Uygulama Akademisi'nden merhaba arkadaşlar. Bugün size bir uygulama daha tanıtacağım. Bu uygulama daha çok klasik müzik dinleyenleri, klasik müzikle ilgilenenleri ilgilendiriyor. Onun için bununla ilgilenmeyen arkadaşlar boşuna zaman <laughs> kaybetmesin. Uygulamanın adı IDAGIO ya da IDAGIO. IDAGIO yazılıyor.
Logo.
IDAGIO diye okuyor.
Logo. Komponisten.
Şimdi burada bir defa dili Türkçe olmadığı için onu baştan söyleyeyim. İngilizce olarak kullanabilirsiniz. Parasız versiyonunu da kullanabiliyoruz. Sınırlı da olsa. Oradan da müzik, klasik müzik dinleyebiliyoruz. Şimdi burada altta sekmeler var.
Entdecken Tab 1 eğik çizgi 5.
En altta sekmeler var. Birincisi Keşfet diye bir sekme.
Seçilen Stöbern Tab 2 eğik çizgi 5.
Stöbern diye bir sekme var.
Events Tab 3 eğik çizgi 5.
Events var.
Stimmung Tab 4 eğik çizgi 5.
Stimmung var.
Meine Sammlung Tab 5 eğik çizgi 5.
Bir de sizin biriktirdikleriniz diye bir bölüm var yine. Şimdi ben buradan, şimdi bu birinci sekmede bir arama alanı var.
Suche Komponisten, Interpreten ve
Burada istediğimiz besteciyi arayabiliyoruz. Komponist diyor.
Komponisten.
Şimdi bestecilerin isimleri var bunun altında.
Alle Anzeigen düğme.
Hepsine bakın diye bir düğme var. Açarsak bunu bir sürü altta besteci çıkıyor.
Johann Sebastian Bach.
Johann Sebastian Bach var.
Antonio Vivaldi.
Vivaldi var.
Wolfgang Amadeus Mozart.
Mozart var.
Ludwig van Beethoven.
Beethoven var.
Frederick Chopin.
Vesaire böyle devam ediyor.
WSD Meine Sammlung Tab 5 eğik.
Mesela burada Vivaldi'ye tıkladığımız zaman
Antonio Vivaldi. Antonio Stöbern geri düğmesi.
burada altta
Favorites düğme. Sharing düğme. Antonio Vivaldi. Komponist. Radio Starten düğme.
burada bir radyosu var. Buraya tıkladığımız zaman
Seçilen R. Stöbern G. Suche Komponisten.
evet,
Seçilen Radio Pause Radio Starten.
burada duraklatabiliriz. Burada yine altta bestecinin çeşitli parçaları var. Onlardan da tıkladığımız zaman çalabiliyoruz. Bu müzik dinlemek için fena değil. Mesela diğer bir sekmede de
Wolfgang Amadeus Mozart. Komponist düğme.
oraya bakabiliriz.
Wolfgang Stöbern geri düğmesi. Favorites Sharing düğme. Wolfgang Amadeus Mozart. Komponist. Radio Starten düğme.
Bunun da yine bir radyosu var. Buraya tıkladığımız zaman buradan da müzik dinleyebiliyoruz.
Seçilen Radio Pausieren.
Seçilen Radio Pause yeren Radio Start düğme.
Evet, burada duraklat düğmesine tekrar tıklayıp susturabiliyoruz. Evet arkadaşlar, oldukça kapsamlı bir uygulama. Diğer sekmelere de bakılabilir. Orada da çeşitli bölümler var. Parasız olan versiyonunda da çok rahatlıkla klasik müzik dinleyebiliyoruz. Buna izin veriyor uygulama. Ama dediğim gibi klasik müzik dinleyenler, sevenler için güzel bir uygulama. VoiceOver'la da güzel çalışıyor. Onu belirteyim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkesi ilgilendirmiyor gerçi ama olsun, yine de ben size böyle bir uygulama hakkında bilgi vermek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.